Ay bir sürü çamaşır üstüme kaldı. Allah'ım Allah'ım. Ben nasıl yapacağım bu kadar şey ya? Bir sürü çamaşırı biriktirmişim. Betty'nin dırdırından da kurtulamam ki ben şimdi yapmasam. Ay ama kız da bir taraftan haklı ya. Uf ya, uf Laura ya. Kendime çok kızıyorum. Bu kadar çok şeyi kirlettim kızın çamaşırlarını. Bir de gidiyorum kendiminkileri değil onunkileri giyiyorum. Ay Allah'ım ya. Ay Allah'ım, hangisini nasıl ayrıştıracağımı bile bilmiyorum. Bu yünlü, bu yünlü, bu yünsüz. Ne şekilde ayıracağım bilmiyorum. Ayrıca makinenin hangi tuşunu çalıştıracağımı bile bilmiyorum aslında. Betty bana öğretmeye çalışmıştı ama ben öğret öğrenmemiştim ya. Uf Laura ya. Kendime çok kızıyorum bazen. Hangi deterjanları kullanacağımı bile bilmiyorum. Hangisi renkler için, hangisi renksizler için. Üf, nasıl yapacağım? Ay Allah'ım, Allah'ım. Bir de ütü masasına, ütü işine girdim ya. Bir de bu işe girdim. Ben nasıl hem yıkayacağım, hem kurulayacağım, hem ütüleyeceğim, hem asacağım. Ay Allah'ım, daha üt, e, çamaşır makinesini nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ütüyü nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ay bir de bu işlere kalkıştım. Ya Rabbim, nasıl yapacağım ya. Ay bir de akşama kızlar bekliyor, bana söz verdim. Bir saçımın başımın haline bak Allah aşkına ya. Bu nasıl iş ya? Uf ya. Sinirim bozuk ya. Hayır. Ay saçım başım da mahvolmuş durumda. Daha kuaföre gideceğim, kuaföre yetişeceğim. Arkadaşlarım beni bekliyor. Mahvoldum ya. Ya benim hemen soğukkanlı olmam gerekiyor. Sakin, yavaş Doracığım. Bir şekilde halledeceğim. Benim kıyafetleri renklerine, renksizlerine göre ayırmam gerekiyor. Çamaşır makinesinin nasıl çalıştığını çözmem gerekiyor. Deterjanların hangisinin hangisi olduğunu çözmem gerekiyor. Ve bunları yapmak zor ama bir şekilde yapacağım. Allah'ım, çok işim var. Sonra da ütü yapacağım. Ütünün bile nasıl çalıştığını doğru düzgün bilmiyorum. Aslında Betty hep öyle diyordu ya. Uf. Ay insanın her zaman ablasını dinlemesi gerekiyor gerçekten. Ablam bana söylemişti ama Betty bana söylemişti. Gel öğreteyim sana demişti. Kardeşim demişti. Loracığım demişti. Ama ben öğrenmek istememiştim. Neymiş? Arkadaşımla buluşacakmışım. Ay kendime çok kızıyorum bazen. İnsanın her zaman ablasını dinlemesi gerekiyormuş vallahi. Ay yapacağım galiba. Evet evet yapacağım. Daha kapağı açmayı bile bilmiyorum ya. Ay Allah'ım. Bunu koyacağım. Evet tamam. Çözdüm galiba. Ay tamam, kapatayım şurayı. Ay düğmesine basacağım. Buydu galiba. Evet. Ay çalıştı. Yaşasın. Evet başardım. Ama daha ne yazık ki bu kadar daha var.
Evet, çok güzel oldu. Tamam. Şimdi artık bunları açayım, sanırım bu yıkanmıştır. Bakayım. Hmm, evet, temiz olmuş ama çok ıslak. Benim bunu asmam lazım. Ay, nereye asacağımı bile bilmiyorum. Ben bunları nereye asacağım? Neyse, bunları yere boşaltayım, yerden alırım ben. Şöyle koyayım buraya. Yıkananlar burada dursun. Ay, çok şükür bir tane yıkadım bile yani. Ee, deterjanları da düzelteyim şöyle. Şimdi de galiba e, beyazları yıkarken bunu kullanacağım. Evet, renklere bunu kullandıysam beyazlara da bunu kullanacağım. Evet, hadi bir tane daha koyalım. İki tane daha koyalım, evet. Şimdi, evet. Bak. Ay, koyamadım bir türlü ya. Bunları koymayı bile beceremiyorum. Ay evet, başlatayım. Deterjanı da koymuştum zaten. Ay, ben bu işi becereceğim. Betty'nin de dilinden kurtulmuş olacağım diye düşünüyorum. Ama içeride de daha vardı ya. Biraz oturayım şöyle. İçeride de daha var. Bunları da becerirsem içeridekileri de alacağım. Ay inşallah çok güzel olur ya. Ay bir de gitmiş Betty müzikli almış bana çamaşır makinesini, görüyor musun? Başım şişti yani benim bu sesten. Müziği de beğenmedim zaten. Ay neyse, ama ben bu işi beceriyorum. Bitmek üzere zaten. Tamam, bitecek. Ay kapağını açıyorum. Aa! Ben bu işi beceremeyeceğim. Tutayım bari şöyle. Ha. Bitti. Evet.
Bitti, bitti mi?
Çok güzel oldu. Tamam, bir çıkartayım bunları ben. Evet. Hoppala. Ay çok güzel oldu. Bakalım. Ay tamam ya, bir tek yerdekiler kaldı, süper. Bunları yıkadım ne de olsa. Ee, bunları da halledeceğim ben bir şekilde. Bunları da hemen e, kurutup ütülemem lazım. Aslında benim planım şu şekildeydi ve inşallah o planımı gerçekleştirebilirim. Ee, şu kabarmış saçlarımı artık benim bir fön çektirmem lazım. Zaten akşam da arkadaşlarımla dışarıya çıkacağım. Ama bunlar daha bitmedi. Bunları bitirip çıkmam lazım. Ay daha ütü duruyor. Neyse ütüyü de yaparım. Bu yerdekileri de hallederim. Ee, ay Betty gelmeden benim bunları toparlamam lazım. Betty de çıkmıştı zaten. Ya neyse neyse tamam. Laura sen halledersin. Soğukkanlı ol. Ee, zaten hallediyorum da. Ay bunlar kaldı bir tek. Bunları da hemen atayım şu çamaşır makinesinin içine. Ay atamıyorum bile ya. Daha çok az deneyimim var benim. Ay bak görüyor musun, bunları da düşürdüm. Neyse hemen kapatayım şurayı ben. Eh.
Ay işte neyse oluyor oluyor tamam. Daha benim burayı ütü yapmam gerekiyor. Ay nasıl yapacağım? Ay nasıl yapacağım? Tamam tamam neyse Betty gelmeden benim halletmem lazım. Ay daha arkadaşlarımın yanına gideceğim. Ay Allah'ım ya. Gerçi yapamazsam Betty'nin dırdırından kurtulamam. Ay ne yapacağım ya? Oluyor oluyor çalışıyor tamam. En azından çalışıyor yani. Makineyi çalıştırabildim. Yine de yaptım yani. Bu da bir başarı. Kendimi alkışlamak istiyorum. Moral vereceğim kendime. Evet. Ee, oldu oldu sanırım herhalde değil mi? Bence olmuştur diye düşünüyorum. Ee, ah bir tek ütüleme kaldı çok şükür. Ay oturarak ütü yapan, yapan ilk insan benim galiba. Neyse neyse ütüleyeyim artık. Şunu da bitecek sanırım. Ay şu elbise çok güzel ya. Ben bayılıyorum bu elbiseye ve kirlettim. Neyse. Şunu da ütüleyeyim artık. Ha. Ay yün ütülenmiyordu. Ay ya Laura'ya. Ay Allah'ım ben işte bilmiyorum. Neyse bugün değil Allah'tan ya. Benim kafam duruyor. Tecrübesizim bu kadar ya. Uf. Neyse çok şükür bitti. Evet Laura başardın.